Nesel Savaş Öznalbant, eşim Muharrem Öznalbant'la beraber sporcumuz Can Akpınar'ın antrenörüyüz. Kendisi işitme engelli bir sporcu. Ee, biz Can'la bir buçuk sene önce tanıştık. Can bize ilk geldiğinde dereceleri çok iyi bir durumda değildi. Ama bir buçuk senede kendisiyle çok fazla bir yol kat ettik ve kendisi şu anda milli takıma seçildi. En son gittiğimiz Türkiye Şampiyonası'nda üç Türkiye şampiyonluğumuz, bir tane Türkiye ikinciliğimiz var. Milli takım girişi yapıldı ve şu anda kendisi olimpiyat barajlarında geçen bir sporcu. İnşallah bir sonraki e, şampiyonada kendisini olimpiyatlarda göreceğiz. Can işitme engelli sporcu olduğu için onunla anlaşması evet biraz zor görünebilir herkes açısından ama kendisi çok iyi bir Türkçe konuşamasa bile dudak okumasıyla ve engel dilimizle beraber kendisi havuzda çok iyi anlaşıyoruz. Bu yüzden engelli olan bütün sporcularımızı havuzlara bekliyoruz.
Havuzda e, tanışmamız iki bin on beş yılında oldu. Ben iki bin on beş yılında havuza işe başlamıştım. Hocalarım sayesinde oğlumu keşfettiler. E, tek istediği şey yüzme diyebilirim. E, önünün en iyi şekilde açılmasını istiyor. İlk e, Türkiye Şampiyonası'nı o duyduğumda çığlık attım, ağladım. Bana bugünlerde yaşattığı için oğluma çok teşekkür ederim. Sonuna kadar arkasındayım.
Niye bu kadar yalnız?